Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda gerçekten çok üzücü bir olayla karşılaştım. Yavruların genel anlamda kontrollerini yapıyordum ve ben hani başlangıcımı buradan sağlıyorum. Yani buradan başlıyorum bir numaradan. Yavruları kontrol ediyorum. Bilezik zamanı gelmişse bileziklendirip kaydını açıyorum. Yani üzerine not alıyorum. Ardından devam ediyorum bu şekilde sırayla. Sonra diğer eksiklerine vesaire bakıyorum. Bu şekilde normalde kontrollerimi yapıyorken sırasıyla geldim. Buradan takımlarımıza. Şuraları falan kontrol ettim. Buraya geldiğimde burada oğlumun yemlikte olduğunu gördüm. Daha sonrasında tüneye geldiğimde ise arkadaşlar bir halsizlik olduğunu gördüm kuşta. Yani ayağını kaldırıyordu ve sonrasında fark ettim ki bunun bir tırnağı kopmuş. Parmağının bir yarısı kopmuş. Bir çıkartalım onu yuvadan. Ha pardon, yuvada değilmiş, buradaymış zaten. Bakın diğer ayağını kaldırıyor, görüyor musunuz? Tam tutunamıyor. Şimdi bu neden olmuş? Benim yani tecrübeme dayanarak arkadaşlar ben bugün, hatta dün akşamdan beri burada değildim. Dün akşamdan beri ben burada yoktum arkadaşlar. Ve baktım yani kuşlarda diğerlerinde bir problem yok. Bunda böyle bir problem olunca acaba dedim bir hasta mı? Dışkıya baktım normal. Ha, bunlar yine çiftleşiyorlar ya. Dışkıya baktım arkadaşlar normal. Ardından kuşu elime aldım. Baktım tırnağı kopmuş. Tecrübelerime dayanaraktan da şunu söyleyebilirim. Eğer bir kuşun tırnaklarından biri kopmuşsa ve üretim kafesindeyse sizin tehlikeli olarak görebileceğiniz yerler vardır. Bu arada bunlar benim dikkatimi dağıtıyorlar. Yani keşke oradan almasaydım o tırnağı. Üretim kafeslerinde bakın arkadaşlar, şu aparat üst kapağı tutar, tamam mı? Bu üst kapağı tutuyor ya. Bunu normalde puntalayarak devam ediyorlar. Görüyor musunuz? Şu kısmı. Şöyle bir netleyelim. Biraz uzaklaştıralım. Bakın şu kısım. Görüyor musunuz? Buraya ektir. Puntalanarak devam eder. Ki üst kapağı tutsun diye. Aynı şekilde bu da öyle. Ya bunun arasına sıkışır. Ya bunda şu arada bir boşluk olur, oraya sıkışır ki tam da tahmin ettiğim gibi. 45'lik kafeste kaç defa gözüme yani denk geldi, gözümle gördüm. Oha. Sakın buraya yumurtlayacağım deme, kafanı kırarım. Vallahi kırarım kafanı. Arkadaşlar bildiğim bu buraya yatıyor kuluçkaya ya. Lan sen benim başıma ne çıktın böyle? Deli misin? Oha, poposu da şişmiş ya. Tamamen konuyu dağıttı şu an var ya. Onu benim oradan almam lazım bir saniye.
Evet, problem çözüldü. Konumuza geri gelelim. Hani dediğim gibi gözümle şahit olduğum için böyle bir olaya daha öncesinde yani az çok zaten tahmin ediyordum. İlk parmağının koptuğunu fark edince dedim ki tamam, hani bu muhtemelen dedim böyle bir yere sıkıştırdı. Çünkü kafeste, üretim kafeslerine genel anlamda sıkıştırılabilecek en fix yer orasıdır. Gider oraya sıkıştırır ve garibimin tırnağına bakar mısınız arkadaşlar? O kadar üzüldüm ki size anlatamam. Yavrum benim ya. Oraya kaptırmış, kim bilir ne kadar çırpındı orada. Yani orada asılı kalıp ölebilirdi de. Resmen ölümden dönmüş hayvan. Şimdi tam böyle basamıyor. Oraya ben bir pansuman yapacağım. Yani şöyle göstereyim, diğer şeyleri ayrıştıracak olursak mamaları falan. Bildiğiniz hayvan tırnağı kopmuş ya. Asılı kalmış yani. Şurada bakın tam neredeydi biliyor musunuz? Şu boşluk var ya, göstermek istiyorum ona, bakın şu boşluk var ya. Şurada gördüğünüz. Tam orada kalmış. Bakın kalıntıları da var zaten. Oradan hatta elimle alamadım. O kadar inceydi ki şu kalemin ucuyla aldım. Bakın üzerine kalemin lekesi var, görüyor musunuz? Yani o kadar üzüldüm ki şu anda bunun tırnağının kopmasına. Ya hayvan harbiden çok çok güzel bir erkek kuş. Şimdi ya, yumurtaları da var haliyle. Yumurtaları da dolu. Renk bakımından da çok güzel ve güzel bir şekilde eşlendiler. Kendi kendilerine eş tutan bir takım ve yememiş yani hayvan stresten yememiş. O kadar çok korkmuş ki. Daldarısını falan verdim. Mamasını dün akşam verdim. Yumurta yoktu. Bilginiz olsun. Yumurta olan mama kalmaz ama yumurta olmayan mamayı bu akşam mesela ben toplayacağım. Dün akşam verdim. Bu akşam topluyorum. Yavrum benim ya. Tam basamıyor. Oraya bir ilacımız var. Hemen hatta size onu da göstereyim. Bir saniye. Onu da ben daha bugün veterinerden daha yeni aldım. Hemen göstereyim. Şimdi aklıma geldi o da. Evet. Getirdim. Arkadaşlar daha bugün aldım ben. Normalde babam Hint horozu besliyor. Bunlar sürekli dövüştükleri için. Babam bunu sürekli kullanıyor. Ben babama aldım bunu. Bunun hatta şöyle bir hikayesi var. Hemen size kısadan bir bahsedeyim. Bizim burada bir abinin eli kesiliyor. Veteriner öneriyor bunu. Abi gel bunu sıkalım falan filan diye. Yok diyor işte sıktırmam falan. Zor bela bunu sıkıyorlar arkadaşlar ve anında kapatıyor yarayı. Bu antibakteriyel, deri antibakteriyeli. Antibiyotik aynı zamanda. Antibiyotik görevinde de kullanılabiliyor. Yani şöyle o yaranın üzerine sıkın. O derinin üzerine tabaka haline kapattığı için tamamıyla yarayı düzeltiyor. Mesela bizim köpekte de bir yere sinek ısırmış vücudunu. Şimdi bizim köpek dışarıda sürekli. Yazın sinekler ısırdığında eğer orayı çok kaşırsa yara yapıyor deriyi. Biz de hemen bundan sıkıyoruz, düzeliyor. Tamamıyla veteriner önerisidir. Ben de size bunu aktarmış olayım. Şimdi hemen parmağını sıkalım da düzelsin, canı yanmasın en azından. Evet, 1-2 fıs yeter. Bu kadar yapmanız yeterlidir. Hatta size şöyle bir bilgi de vereyim. Baksanıza ya, kursak bomboş. Hayvan yemiş de çok az yemiş. Şimdi ben bunu böyle koyacağım. Bakın yemediği için görüyor musunuz? Dışkının genel durumu bile değişmiş. Popoda birikmiş yani.
Eğer hayvan yemezse dışkısı direkt değişir. Bilginiz olsun. Anında. Eğer kursak boş kalsın hayvan direkt dışkıdan kendini belli eder. İshal zannedersiniz ama değildir. Bu arada bu ayak inşallah yarına düzelecek. Belki bir tırnağı yok. Ama kuşumuz inşallah oldukça sağlıklı olacak. Bir iki fıs yeterlidir. Yani inanın normal insandaki deri şeyini bile, kesiğini bile doğrudan düzeltiyor. Şaka gibi bir ilaç. Ama gerçekten çok çok iyi. Ya alın, zararı olmaz. Ben 45 liraya falan aldım. Zamanında 20-30 lira bir şeydi bu. 45 liraya aldım. Böyle çalkalayıp sıkıyorsunuz. Başka hiçbir şey yok. Daha öncesinde de bilmiyorum hatırlar mısınız? Bende bir tane DF takım vardı. Dişisini sattım, erkeği öldü. Şimdi arkadaşlar bu takımımın bir tane yavrusu vardı. Anne baba dövmüş, tamam mı? Ama sadece kafasının arkasına vurmuş. Boyun kısmına. Orayı yaralamıştı. Pardon, kanadının altına. Kanadının altına annesi yolmuştu. Kanat altını derisini açmışlardı. Tam böyle gergi kısmını. Tam ben boyun diye hatırlıyordum ama kanat altı arkadaşlar, pardon. Onun o olduğu kısma biz bu ilaçtan sıktık. Bildiğiniz bundan bir iki fıs sıktık. Hayvanı bıraktık. Tüylerinde lekesi kalıyor bunun. Yeşil yeşil kaldı. Şimdi hayvan sarı ya, mavi sıkınca direkt yeşil yeşil lekesi kaldı üzerinde. Seneler sonra geçti o leke. Yani sen o tüyleri kopartacaksın, o tekrar tüy atacak, ancak öyle geçiyor. Bu şekilde dediğim gibi ancak o şekilde geçirebilmiştik. Ama o hayvan da gayet güzel bir şekilde sağlığına kavuştu. Yani o kanat altında bir daha hiçbir şekilde öyle bir problem yaşanmadı çok şükür. Onun dışında bir buraya bir göstermek istiyorum. Yani bu arada ben bir şey daha gördüm, onu da göstereceğim. Yine bir kötü olay. Nedense bu videoda böyle peşimizi bırakmadı. Daha yeni yeni fark ediyorum. Yavrularımız burada gayet iyi. Son en büyük yavruyu buraya koyduğumda diğer anne babanın görevi bitmiş olacak. Ve sonrasında onu göndereceğim yarın veya öbürsü gün. Buraya gelelim şimdi. Kötü olay ne? Daha yeni fark ettim. Arkadaşlar tellerde kanı görünce fark ettim. Bilmiyorum fark edebildiniz mi? Bakın tellerde kan var. Bu oğluşumuz kanat ucunu patlatmış. Duvarlarda da kan var. Ama şimdi niye böyle bir şey yapmış? Bak görüyor musun? Kanadında kan var. Muhtemelen yeni tüy çıkıyordu. Bunun bir yere takıldığını zannetmiyorum ama bu eğer çok hani böyle bir şeyden korkar, gölge olur, bir şey olur, kendini sağa sola vurur, o zaman da yapabilir yani. Bu normal bir şey. Ama şaşırdım. Yani bu erkeği getirdim getireli hiç böyle bir korku durumu vesaire olmamıştı. Neyse buna da bakarız. Ama buna böyle mavi spreye gerek yok. Tüy patlatmalarına genelde mavi spreye gerek kalmıyor. Veterinerlerde nasıl bulabilirsiniz? Bunun halk dilindeki adı mavi sprey. Ben de mavi sprey deyip alıyorum. Bir de bunun sarısı var. Sarısı bu kadar etkili değil. Sarısını almayın. Alacaksanız mavi alın. İkisi de denendi tarafımızca arkadaşlar. Kesinlikle mavi çok çok daha etkili. Bu taraflara geldiğimde de güzel bir haber vereyim. Hadi güzel bir haber buradan. Bunların yavrusu kırmızı göz geldi arkadaşlar. Çok şükür Allah'a. Bakın en küçük yavrumuz. Şimdi bunun bütün yavruları buna ait değil. 1, 2, 3 tane yavru başkasının. Bakın görüyor musunuz? Bu iki tane yavru bunlara ait. İlk yavrusu siyah göz, ikincisi kırmızı göz geldi. Nasip olursa bu sezon inşallah kırmızı göze de doyacağız demek oluyor bu. Ya arkadaşlar Allah gerçekten kimsenin emeğini boşa çıkartmasın. Bayağı uğraşıyoruz. Ben şimdi bunlara şey aldım. Nohut unu aldım. Soya unu bulamıyorum. Ya internetten de bir türlü elim deyip de hani gidip sipariş de etmiyorum. Bir sürü malzeme alıyorum internetten. Bir türlü soya unu almadım. Soya ununu unutuyorum arkadaşlar sürekli olarak. Yani olsa da olur olmasa da olur ama soya unu olsa daha iyi olur tabii. Bu nohut unu aldım. Genel anlamda un çeşitlerine çok fazla girmem. Mısır unu, nohut unu, bir de olursa soya unu. Onun dışında geri kalan şeyleri de dediğim gibi ayarlayıp kendimce de bir kuru mama ortaya çıkartacağım. Ardından zaten yeni kendime ayarladığım mamayı hazır mamayla veya da ruskla beraber birleştirdikten sonra ortaya çıkan şeyi sizlerle de paylaşacağım. Ardından bir kötü haber daha vereyim. Ya bu videoda gerçekten böyle niye oldu ben de anlamadım. Bir tane rainbow yavrumuz ölmüş. Ya arkadaşlar bu en küçük doğandı. Bu bildiğiniz ezilmiş yani. Hani bu bariz ezilme. Arada kalmış yani, kaynamış bu yavru. En küçük yavruları. Annenin altından almıştım. Çileğin altına işaretleyip koymuştum. Ardından tekrar annenin altına koydum. Ama büyük yavrular bunları ezmiş. Yani büyük yavrularını da size göstereyim. Yani toplamda 1, 2, 3, 4, 4 yavrusu kaldı altında. Ama şimdi şöyle yani maşallah yavrular da iri. Bir de hani anne topluca bakıyor. Şimdi son çıkan yavruları da başka takımda biraz büyütüp ona göre altına koyacağım. Bu da bana ders olsun. Ama normalde diğer takımlarda mesela kuluçkayı bitirenler var. Mesela bu da bitirdi. Bileziklendirmeye devam edeceğiz. Bu kızım bitirdi mesela. Bakın son yavrusu da çıkmış. Son yumurtasının kabuğu bu da. Şimdi bugün değil ama yarın bir inşallah işten dönünce arkadaşlar, yani çok samimi söylüyorum. Yaklaşık 2 hafta 14 gün toplamda iznim 2 gün. Şu 2 haftadır yoğunluktan kaynaklı. Normalde böyle olmaması gerekiyordu. Yoğunluktan kaynaklı böyle normalde 3-4 gün falan olacaktı. İşte bugün zor bela geçenki mesainin şeyinden kaçalım dedik. Yani harbiden çok fazlasıyla koşturmacı oldu. Bu hafta normalde temizlemem gereken zamanda temizleyemedim. Normalde bir ara temizlik yapıyordum. Onu yapamadım. Yapmam gerekiyor. Bunu da bir işaretleyip şu çileğe bir sürelim. Çilek bir beslesin onu. Görüyorsunuz yavrular bileziklendirildikten sonra istediğiniz yere kaydırın. Ben zaten şu anda onu bekliyorum. Yavru büyüsün, bileziklendireyim, kaydırma yapacağım, boylandırma yapacağım. Bu boylandırmaların ardından zaten kendilerini belli edecek yavrular. Yani atıyorum 10 günlükler şurada, 15 günlükler burada, işte 20 günlükler burada. Örnek veriyorum, 5 günlükler burada. Bunları aynı günde doğanları mesela bir yere toplayacağım ki yavruların yuva yuva hepsi aynı anda yeme düşsün diye. Bu derdim bu yani, amacım bu. Burada da bir tane yavrum kaldı, son çıkacak olan. Eğer bu da çıkarsa 8'de 7.
Maşallah görüyorsunuz. Eğer bu da son yumurtamızla çıkarsa 8'de 7 bir tane arada kalmış. Bakın. Anam düşmeyin lan. Sonra büyük vicdan azabı benim için. Altında bir de anahtar var. Dengesini bozuyor. Maşallah şu anda 3, 6 tane bebito var burada. Bir tane daha çıkarsa eğer 8'de 7. O da neden? İlk yavru bir öldü diye. Yumurta içinde ölmüştü. Buraya gelelim. Bunun en büyük yavru bunda zaten. Annem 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 annem. Bulut'un arkadaşları erkek. Bakın görüyor musunuz? Sarı parçalı geliyor. Neden? Anne parçalı, baba sarı yüz. Yavruları sarı parçalı geliyor. Yani böyle illa böyle bir şey olur diye de tabii ki de kesinlikle koşmuyorum buna da. Böyle bir yavrumuz çıktı. Diğer bebekleri burada. Büyüsünler. Bileziklerini takayım. Bunları bir boşa çıkartabilirim. 3 yavru var şu an için. Oo, çarpık bacak olma durumu inşallah yoktur. Çünkü bizim arkadaşın Bulut'un diğer şeyleri çarpık bacak olmuş. Ha, bu besliyormuş o yüzden ya. Ağzı bunu yem. Bu arada arkadaşlar birkaç takım bakmıştım ben. Rainbow'a dair. Kaçırdık. Yani onları kaçırdık. Çok da güzel takımlar. Yani biraz uzak bir yerdeydi ama kaçırmasaydık iyiydi. Onları kaçırdık. Kuşlar güzeldi ama koyu renklerde. Sonra bakıyorum biri almış tekrar ilana koymuş. Öteki ondan almış bir daha ilana koymuş. Kuşlar ortada kaldı vallahi. En azından biz de olsa üretirdik. Şimdi burada da 4 yavrum var. Büyüyorlar güzel güzel. Bileziklerini takacağız inşallah yakın bir zaman içerisinde. 3-5 güne bunlara da bilezik takmaya başlarız. Saydım bir 55-60 civarında bir yavru var maşallah. Eğer bunlar dediğim gibi yani hepsi sağlıcakla bir üreme düşerse sizin bütün yavru ihtiyacınızı benim de aynı şekilde karşılamış olacağız. Ama hani olur da bir Allah korusun yaşamayalım da bir aksilik falan olursa onu da bir şekilde telafi edeceğiz. Son olarak da şu takımdan bahsedelim ve videomuzu kapatalım. Arkadaşlar bu dişimin tam böyle kemiklerinde bir açılma yok ama genel anlamda bunlarla çiftleşme devam ediyor. Bir yumurtanın oluştuğunu hissediyorum ama tam emin olamıyorum. Yani bir sertlik var. Ama bu yumurtanın oluştuğuna dair bir sertlik mi? Bunu tam kestiremiyorum. Sebebi de dişinin kemikleri. Yani bu pelvis kemiği diyelim. İnsanlardakiyle yani kalça kemiği. Bunların iki tane o kemiğinin arasının açılıp yumurtanın o arada kanaldan aşağıya doğru inip o şekilde yumurtlaması gerekiyor. Yani düzeni bu şekilde. Ama o iki tane kemiğin yani yumurtanın arasına gireceği o iki tane kemiğin açıldığını ben henüz görmedim. Mesela bunda var. Bir yumurta oluşturmuşum, ona da bakalım.
Evet, baktım çok inceden bir şeyler var. Bunda yumurta oluşmuş. Bunda hiçbir şey yok. Haricen bu bir tane yumurtlamış. Burada kızıma bakmayı unuttum. Ona da başka zaman bakarız. Evet, bugünlük benden bu kadar. Dediğim gibi yani şu erkeğime gerçekten çok üzüldüm. Resmen hayvan ölümden dönmüş. O nedenle yani inşallah en kısa sürede bu iyileşir. Daldarısını falan verdim. Ya daldarı da böyle bir şey işte, yani veriyorsun hayvan bir afallıyor, bir garipsiyor ama ondan sonra hemen yemeye başlayıp düzeliyor, kendini bir toparlıyor. Yiyen hayvan düzelir, buna emin olabilirsiniz. Bakın ayağı da mavi mavi garibimin. Ama o düzelecek. Daha yeni olmuş bir şey çünkü. Nerede o parmak? Vallahi parmak uçmuş bir yerlere ama düşmüş herhalde. Dediğim gibi yani o daha yeni kopmuş o parmak. Daha bugün olmuş. İyi ki kuş ölmemiş. En azından bununla atlattık çok şükür. Umarım en kısa sürede kuşumuz da iyileşir. Diğer kuşlarımızın durumlarını da beğendiyseniz like atıp abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.